Değerli dostlar, cümleten selam aleyküm. Bugünkü videom bir değişik video olacak. Sosyal medyada sıklıkla gördüğüm şu hatıra paralar, hani Atatürk'ün yüzü olmayan hatıra paralarla üzerine. Şimdi sosyal medyada çok görünüyor hatıra paralar, bende bu kadar var, bende bunlar var, şunlar var derken bende de hatıra paralar vardı. İstedim ki bendeki hatıra paralar sizde var mı yok mu diye burada yorumlarınızı, beğenilerinizi. Dostlar, videomuza başlamadan önce abone değilseniz abone olursanız, beğeniler, yorumlar, paylaşımlar yaparsanız çok seviniriz. Hadi videomuza başlayalım. Şimdi dostlar, sosyal medyada zırt pırt karşıma çıkıyorlar. Bu para bu kadar, bu kadar para. Ya bu para 1 TL ya. Benim için değeri 1 TL sadece. Ha, hatıra olarak saklarım. Hatıra olarak kalır. Yani bir paranın bir dünya para ödetirmesi, insanları satmasının mantığı nedir? Şu anda göstereyim. Şu anda 5 TL. Şu anda yeni piyasaya çıktı. Aşağı yukarı yılbaşından sonra. Şu anda piyasada olan paralar. Bu ön yüzü, bu arka yüzü. Bu Ayasofya hatıra parası. Görüyorsunuz Ayasofya hatıra parası. Şöyle ön yüzü. 2020'de çıkmış Ayasofya hatıra parası. Bu da Ayasofya hatıra parası. Şöyle ön yüzünü, arka yüzünü gösterelim. Bu da 15 Temmuz 1915 Temmuz Çanakkale Şehitleri Günü anma parası. Bu da 1 TL. Şöyle dizelim. Bu neydi? 15 Temmuz Şehitlerini alma günü 1 TL bu da. Şöyle gösteriyoruz. Bu neydi? Bu da Cumhuriyetimizin <clears throat> 100. kuruluş yıl dönümüne istinade basılmıştır. Hatıra paralar olarak saklanıyor. Şimdi dostlar, buraya kadar iyi, hoş. Bunlar zaten herkeste olan, şu anda piyasada da dönen, zaman zaman piyasada elimize geçenlerdendir. Bunları kullanıyoruz. Kimi alıyor yanına saklıyor hatıra diye. Kimi de öyle alıp harcıyor. Şimdi buraya kadar iyi. Şimdi dostlar, asıl film burada. Şunu görüyor musunuz? Ne diyor? Dünya Gıda Zirvesi 1995. Koleksiyoncular, bunlar size var mı? Çevirelim bakalım ne yazıyor. 50 bin lira. TL değil ha, bunlar lira.
Bunlar da benden 3 tane var. Şöyle bu tura kısmı, bu da yazı kısmını göstereyim. Yani koleksiyon yapacaksanız böyle koleksiyon olacak. Öyle yalandan o şu yeni model paraları bir araya koyup da bu kadar bir dünya para istemeyin yalandan. Şu anda filmin başka bir bölümüne geçelim. Dünya Spor ve Olimpiyat Düşünce Yılı demiş. 1994. Bu ne kadardı? 10 bin lira. 1990. 10 bin lira. Şimdiki para gibi TL değil. 10 bin lira. Bak yüzünü görüyor musun turasını? Resim bu. Koleksiyon böyle olur. Bir tane daha göstereyim size. Hadi bakayım. Dünya Hoşgörü Yılı 1995. Bu kaç para biliyor musunuz? Hatıra para. Türkiye Cumhuriyeti Matbaası'nda Merkez Bankası'nda basılan paralar. 25 bin lira. TL değil. Lira. Gördünüz mü? Şimdi size başka bir tane göstereyim. Ne diyor? 1000 lira. 1990. Bu ne diyor abi? Çevremizi sevelim, koruyalım. Gördünüz mü? Bu koleksiyon var mı sizde? 1000 lira. Bu da 1000 lira. Bu da bunun aynısı. Bu da bunun aynısı. Bu yazı kısmı, bu da tura kısmı. Şu. İkisi aynı para. Aa. Bu neydi? Cumhuriyetimizin 75. yılı. Türkiye Cumhuriyeti'nin 75. yılı. 1998. Bu kaç para? 100 bin lira. Bak bu yazı kısmı, bu da tura kısmı. Bu ön yüzü, bu da arka yüzü. Gördünüz mü? Koleksiyon böyle olur ha. Böyle yalandan bu o yeni yeni piyasada olan paraları toplayıp da sosyal medyalara da bunları pazarlamayın. Bunları satamazsınız. Alacak enayi de göremiyorum ben. Şimdi öbür kısma geçelim. Bakalım paramızda neler var.
2,5 TL. 1979. Bunda bende iki tane var. Şu ön yüzü, bu da arka yüzü. Bu da 100 lira. 1987. Bu da 50 lira, 1986. Bu 100 lira, bu 50 lira. Bu neydi? 50 kuruşumuz. Hani YTL bir ara YTL'ye oldu, sonra TL'ye döndü ya. 50 kuruş YTL zamanı 2005. Bu da kaç? 1987 alüminyum para. Turgut Özal'ın zamanında ürettiği bir paraydı. Zaten bunlar hep bitti. Alüminyum para ya. Şimdi teraziye vursan bir gramaja gelir. 10 lira. Alıp da kullanamadığımız piyasada çuvallarla kamyonlar dolusu piyasaya sürülüp de kullanamadığımız para bir kuruş. Şu anda piyasada olması gerekiyor. Yani tahvilden bence kalkmadı. Bir kuruşlarımız. Bu 4 tane bir kuruşlarımız var. Dostlar son olarak da şöyle kağıt 100.000 TL koleksiyonum var. Bir de 500.000 TL. Bu ön yüzü. Bu da arka yüzü. Ben koleksiyon bu kadar. Bunlar da ben tırcılık yaparken, yurt dışına giderken tabii Türkiye'ye geldiğim zaman cebimde kalan kuruşları, harcamadığımız kuruşları böyle kaldı, topladım. Bunlar da böyle hatıra oldu. Bir sürü ülkenin paraları var mesela. Bu Kraliçe İngiliz. Bu kim? Bu da Kraliçe İngiliz. Bu da Suriye'ye gittiğim dönemlerde 2004, 2005, 2006 Suriye'ye gittiğim dönemde, ya Suriye'nin yanında Lübnan parası, tam bilmiyorum. O zamandan kalmaz. İngiliz paraları, İngiltere'ye gittiklerimde kuruşlar kalmıştı bize. O para da var ama Bulgar parası herhalde.
Sent euro. Bu da kraliçe. Kraliçe resimleri olan hepsi İngiliz parası. Bu da herhalde Bulgar levası. Tam olarak bilmiyorum da. Bunlar Bulgar. Değerli dostlar, ben bu videomu da burada bitiriyorum. Yani ben bu yapmak istediğim video şöyle sosyal medyada zırt pırt bir TL elinde olup da bir dünya para satmaya, millete satmaya çalışanlara istisna yaptım. Bu videoda yani siz, bende olan para size acaba var mı? Bu koleksiyon olarak, hatıra para olarak. Burada videomuza beğeni, yorumları yapmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Dostlar, bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz.